Tepeden
Geliyorum.
Buggy var da.
gideriz. Sol tepeden gidelim. Önümüze göre.
Bırakmayacaklar galiba.
Orası çok riskli ha, ona göre.
Ay beyler.
Ne oldu?
Çok sıkıntılı bir bölge burası.
Drop'u da alamadım.
Yo adamlar.
Girdiniz mi içeri?
Beni alsana kanka.
Bir canı var.
Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Bekle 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 bekle. Hallediyorum Memo, sen gir içeri.
Neredesiniz? Ay önümde bomba patlamış.
Bura ölmüş olabilir abi.
Tamam onlar öldü, onlar öldü.
Tamam.
Beyler karşı taraf bu ka- çok baygın. Çok baygınlar vardı.
Hmm.
Buggy geldi abi arkada.
Hangi karşı taraf?
Ah.
Ben ben.
Sezar. Sezar çok gitme.
Ben buradayım Sezer abi, beni kalırsa.
Adamlar nerede?
Ya sislerin orada beyler ya. Bir sis attık bana. Hepsini kaldıracak ha. üç baygın vardı orada.
Memo'yu kim baydı?
Karşıdan işte oradan.
Aynı yer mi? E, sistem gözükmüyor lan hiçbir şey.
Aynen.
Ha aynen gördüm. A V M anca.
Hı.
Biraz iş görür. Beyler.
Ay lan. <laughs> Ne saçma.
Koşuyor koşuyor. Koşuyor koştu. Arka geldi.
Arka arka arka. Şunu herkes bir headshot atsa beyler ölür. Bir body, bir headshot yedi. Drop arkası.
Ben de abi.
Var ya çok fena sayı var ha, ne yapacağız bilmiyorum.
Yapacağız bir şeyler. Nereye gitti Sezar onlar?
Bilmiyorum ki, sola doğru gittiler. Sol kapıya gittiler galiba.
Aa, alan dışı mısın sen kardeşim?
Bak oradalar aynen, sol kapının tepesine.
Tamam beyler bir sakin. Göstermeyelim bir. Tavrını görmüyorum. Allah. Kaçıyor.
Vallahi bize vermez.
<laughs> Daha var üç tane mermi sıkıyorum, oradan geri dolduruyorum ha.
<laughs>
Nereye gittiniz? Aa oha! Beyler gelenlere bakın.
Nerede?
Yuh.
Aldım abi. Sağda bagi var, sağda bagi var.
Ne? Hepsi gitti.
Ay kaç tane hem de.
Ay bitirdi adam.
Lan saçmalığa bak. Baygın var.
Beyler şu buggy ile ilerlememiz lazım.
Heh.
Ben buggy aldım.
İki baygına karşısı. Sağ taraf.
Kim baygın?
Lan oynayalım o zaman. Memo.
Nereye? Nereye? Nereye info?
Hayır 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 abi. Oynanmaz oraya, çok sıkıntı.
Ay bu ölmüş. Bu araç ölmüş.
Aşağıdan aşağıdan yaşarız ha biz.
Supportlarım.
Gitmek isteyen gitmesin aslında ya.
Aşağıdan da çıkamayız ama.
Aynen aynen böyle böyle. Bir bir bir.
Devam et abi, bagim var.
Bunların gelişi zor olur buraya. Aa geldi.
Ay aracım yok benim.
Birileri var. Sorun yok sizler. Sorun yok.
Ben kaldım burada.
İçeri girdiler. Sen içeri mi girdin oradan Musab?
Abi yapacak bir şey yok ki, koşalım. Sizin oradan çıkabilir miyim?
Tam benim yerim rahat.
Bilemiyorum.
Çıkabilirsin, çıkabilirsin. Alttalar zaten adamlar ama vura vura çıkarsın.
Sen yedi altmış iki var mı?
Araç geldi. Ha, Memo mu?
Var.
yedi altmış iki var var. Bir sürü var.
Ay iyi.
Adamlar geldi.
Ha, araç geldi.
Canım az. Lan bunu niye aldım ben M yirmi dördü ya? İşe de yaramıyor. Abi. Ev gelecek.
Adamlar geldi beyler.
Aynen önümüze.
Önümüzde ekip var.
Aşağıda mı Memo? Ne
Yok
Yok yok,
tarafta?
burada burada.
önümüzde sağ çapraz önümüzde.
Aşağıdakiler ne oldu?
Ha gördüm.
Bura bitti abi, alt taraf.
Bir baygın.
Nasıl yaşıyorsun ya? Bu imkansız he. Bomba lazım.
Ben getireceğim. İstediğim bomba.
Orası niye altı?
Alt, altı bitirdim ben.
Ay yok yok. O ne? Ha, sis mi?
Ya abi bu nasıl bir şans ya? Bunlar ölmüyor.
Neredeler abi?
Şey dipteler.
Musab ses vermeseydin keşke kanka ya.
Yok. Bitti abi orası.
Kişi mi?
Baygını mı? Baygını bitirmişim. Çık çık çık.
Onu kim bayılttı ya?
Numara. Bir baygın daha.
Ağaç arkası.
Hangi ağaç?
Şu.
Bir baygın daha.
Direkt öldü bu.
Ha aldın mı onu?
Yok o değil.
Ha tamam.
Helal.
Helal.
Rekor geldi arkadaşlar. on üç.
Helal.
<chuckles>
Bakalım. Puan da on üç vermen lazım. on iki ne ya? Hain oyun. Leş puanla on sekiz vermeyi biliyorsun ama.
Öyle yapıyor abi.
Arada yapıyor.
Oo Musab, Musab yayında herhalde ya da videoda.
Abi ne yapayım? <laughs> Vurmayayım mı? Bomba lazım dediniz, bomba getirdim. üç baygın.
Ya bırak ya.
Helal helal helal.
Hep şey değil mi?